Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Clash of Clans'ta saldırı yapacağız. Böyle bir köy buldum. Saldırıyorum, başlıyorum. Şöyle atalım şunu şöyle. Şuradan devleri hemen gönderelim. Büyücüleri koyalım şöyle. Şuradan hemen, pardon sesini biraz açmışım. Arkadaşlar böyle bir köy buldum. Çok güzel bir köy. Başarıyla alacağımızı düşünüyorum. Hadi bakalım. Arkadaşlar çok uzun zamandır video çekmiyordum. Ee, derslerim vardı. Çok önemli sınavlarım vardı ayrıca. Ee, şöyle size göstereyim. Onun için videomu çekemiyordum. Bugün bir fırsat buldum.
İyi hadi abi.
Videomu çekiyorum.
Efendim.
Arkadaşlar evet. Alacağız köyü. Evet alacağız. yüzde yüz belli oldu zaten. Savunmalar bitti. Ee, köyümü bayağı geliştirdim yani ben.
Ha, kimi söyle bakayım, baştan söyle.
Bayağı bayağı. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Yo sen siz gelin.
İyi seyirler diliyorum. Gerçi video başladı da.
Yo sen gel, sen gel. Biz burada oturuyoruz.
yüzde yüz evet.
Sen gelmeyecek misin?
Of, iki yıldız aldık. Yani şöyle bir şey var.
Canım annen çalışıyor mu? Bir bak sor bakayım.
Çok uzun zamandır oynamıyordum bunu.
Canım çalışıyor mu annen? Çalışmıyorsa gelin.
Yani çok zor köyler çıkıyor. Ara sıra böyle yani kolay köyler çıkıyor.
Ben gelin babaanne.
Alıyorum, aldım üç yıldızla.
Ha, yok sormaz.
Evet, iyi. elli dokuz bin sekiz yüz otuz üç iksir, elli beş bin on yedi altın aldım.
Sormaz. Canım sen çalışıyor musun?
Evet.
Ha, canım çalışmıyorsan gel al çocukları gel.
Güzel bir saldırıydı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ha,
Şunları şöyle toplayayım, duvarları basayım.
tamam. Al çocukları hiç olmazsa biraz. Ama şimdi bırak, ben her zaman geliyorum canım sen. Tamam. Sıkılmış çocuklar sıkılmışlardır.
Basayım şunu.
Ya ben o yapsın, ben geleyim. Yapar o ben. Ha, oo. İyi. İyi Allah'tan üzerine gelmedi o dolap. Dolap.
Arkadaşlar size köyümü göstereyim şöyle.
Ya Allah korusun.
Köy düzenimi böyle yaptım.
İyi Allah'tan üzerine gelmedi.
Gelen saldırı, büyük ağır saldırılardan sonra okçu kulemi altı üç dört, top dört dört beş, havanı üçe bastım.
Neyse dikkat, tamam canım. Ha, annem, aa, anne seni istiyor.
Ee, büyücü kulesi birinci seviye bildiğiniz gibi. Ee, koyayım şöyle.
Allah'tan üzerine gelmemiş.
Şöyle göstereyim.
ايه الله يستر.
Ee, eğitim ben şöyle.
الله يستر، الله يفرح القبة والبلاء. ما çok şükür üstüne gelmemiş. E işte o öyle.
Askerlerimi toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar askerlerim hazır. Böyle bir köy buldum. Hemen yıldırımı şöyle atayım. Şuradan göndereyim ben. İçeri girmeye başladılar. Oradaki abi o topu bir alın lütfen ya. Ya o topu alsaydınız var ya. Ee, o topu alsaydı çok iyi olacaktı. Az da askerimiz kaldı aslında. O top çok hasar veriyor. O top bayağı hasar veriyor. Evet, savunma bitti, tamam. Şimdi ganimete geçebiliriz. Köy binasına girdiler. İki yıldız alırsak bonus ganimet kazanıyoruz arkadaşlar. Bonus ganimet çok işimize yarıyor. Yani yükseltmelerde kullanıyorum ben. Evet. Güzel bir saldırı olacak inşallah. Dur. Hadi orayı bir kıramadınız. Şimdi kırdı. Ya devler hadi ya. Hadi be. Barbarlar orada ordu kampını alıyorlar. Orada altın depolarını alıyor devler. Kışlayı aldı. İnşaat. Ha, şimdi iksirlere başladı. Ee, çok güzel para kastık. Aslında daha çoğunu kazabilirdik de. Kasabilirdik de yani. Uygun köyler çıkmıyor. Ne yapalım? seksen altı. Hadi hadi hadi.
Evet. Üçledik. Arkadaşlar çok güzel bir saldırı oldu. Ee, seksen bin bonus ganimetini de kazandık. Ee, şunları da şöyle toplayalım. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.